on bir Haziran iki bin yirmi üç Balıklı Ermeni Mezarı'ndayız. E, Ermeni Kore gazilerini araştırıyoruz. Kore gazisi Yeprem Gülbenkoğlu Akbar'ımın anısına bu çeşme yapılmış. Şimdi mezarına hemşerimle gideceğiz. Sasonlu hemşerimle bir su döküp dua edeceğiz. Sağ olsun vakit ayırdı. Ee, şimdi Kore gazisi Yeprem Gülbenkoğlu daydayımızın mezarına doğru.
Evet.
Burası Balıklı Ermeni mezarlığı, Ufak Balıklı değil mi ustam? Ufak Balıklı diyorlar.
Küçük balıkları.
Evet, Ufak Balıklı. Şimdi Kore gazimizin mezarına gidip bir su dökelim. Onlar bizim için savaşmış. Kore'ye gitmişler. Biz de onlara bir vefa borcu olarak bir dua etmek, su dökmek boynumuzun borcu.
Bizi göstermemiz lazım. Gel.
Evet. Ustam kaç senedir buradayız ustam benim?
on beş.
Maşallah on beş senedir. İsim neydi?
Nasıl diyeyim? Nezir.
Nezir Ustam, evet.
Evet.
Bura mı Nezir Ustam?
Evet.
Şöyle, evet. Hangi şey bu? Çopur olaylısı diyor. Ha, Kore gazisi, tamam tamam.
Kore gazisi.
Şu daydayım değil mi?
Evet şu.
Tamam. Evet. Allah gani gani rahmet eylesin. Görüyorsunuz Kore gazisi. Burada yatıyor. Evet. Evet, mekanı cennet olsun. Nezir Ustam biraz su bırak ben de yapayım be. Gel bakayım sen beni çek.
Tamam ver sana.
Gel buraya. Sen eski şeyleri te...
Yeter.
tuttum.
Hadi.
Tuttum de.
Tuttum hadi.
Ya Allah. Nur içinde yatsınlar.
Dön bu tarafa biraz seni göreyim böyle.
Evet.
Heh. Hı.
Bir de şöyle bir şey yapalım. Evet, sağ olasın.
Allah kabul etsin.
Mekanların cennet etsin Allah. Sağ ol ustam.